Çok iyi bir duygu, bunu anlatmak zor. Atletizm çok iyi bir spor dalı, herkese tavsiye ederim bunu. Çalışma ilk önce bir okulda, köy okulundaydım. Beni Doğan Hocam beni spora soktu. Sonra Ümit Hoca beni devam ettirerek beni buralara kadar gelmemde bana yardımcı oldu. Köyde yazın iyi bir yer ama kışın çok zorlu. Böyle her yerde kar var, insan zorluyor, okula gelmek falan zorlu oluyor. Her zaman antrenmanlarıma dört dörtlük sarılarak buralara gelmek için çok çalıştım.
Bugün birinci kademe Adıyaman'da oldu, ikinci kademe Siirt'te oldu. Sporcumla gurur duyuyorum. Bugün birinci olması gönlümüzü de okşadı. Sporcumuzun düzenli ve tertipli şekilde idmanlara gelip çalışması zaten sonucu doğurdu. Yani birinci gelerek ne kadar doğru işler yaptığımızı gösterdi. Çocuğumuz Solhan'ın bir köyünde yaşamaktaydı. Çocuğumuzu ilçemize aldırarak spor hayatına devam ettirmek istedik. Ve bu işi de doğru yaptığımıza inandık. Çocuğumuzun mücadelesi ve alın teriyle bugün birinci olması hepimizi mutlu etti.
Evet, şimdi bu yarışma şu anda ikinci Cross Ligimiz burada yapılıyor. Şu anda Türkiye'de 3 tane noktada Bursa, Kastamonu ve bu bölge Siirt'imizde gerçekleşiyor. Bunun tabii ki öncesini biz daha önce federasyonumuzla konuşarak ve buradaki atletizmi tabana yayarak şu anda okullarımıza, ilçelerimize atletizmi branşını gerçekten de güzel bir altyapı oluşturduk. Bunu da başkanımızla görüşerek federasyon başkanımıza buraya bir yarış almamız gerektiğini, çünkü buraya yarış almadığın sürece buradaki çocuklarımıza bunu gösterme ve ilimizin tanıtım anlamında böyle bir girişimde bulunduk. Sağ olsun Sayın Valimiz de bize bütün branşlarda her konuda destek veriyor ve bu konuda da aynı şekilde desteğini verdi. Biz de bunu federasyona anlatarak federasyon da bunu kabul etti ve ikinci etabını buraya aldık. İnşallah şimdi bundan sonraki hedefimiz Allah nasip ederse Ocak ayında işte yine bunun kulüpleri var, büyükleri var. Onları da talep edeceğiz kendisinden. Onları da buraya almak için uğraşacağız. Biz Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak bütün ekibimizle birlikte çok güzel bir turnuva geçtiğine inanıyoruz. Şu anda zaten herkes, bütün kulüpler, antrenörler olsun memnun durumdalar. Biz de en iyi şekilde misafirlerimizi ağırlamaya çalışıyoruz.